<laughs> Abi gerçekten şaka ya. Bugünleri göreceğime kör olsaydım bak yeriydi ya. Bu ne gerçekten, bu ne? Ya bizim başkan Ali Başkan, sen neler getirmişsin takıma böyle. Resmen kalas getirmiş ya. Adamların defansı sağ beki şov yapıyor. Bizim defans sade bakınıyor. <laughs> Oğlum sen Galatasaray'ı ne sandın ya? Bak nasıl koydum geçtim. İçeride 3 atıyorum, dışarıda 3 atıyorum. Resmen madara ettim ha şunu. Ulan zaman yese 4-5 olurdu da belki 6'yı bile zorlardık da çok da sıkmadık işte, ne yapalım ya. Şampiyon olunca böyle oluyor işte. Yedek kadro çıktı zaten biliyorsunuz. Yedek kadro mu oğlum, bu nasıl yedek kadro? Icardi yedek mi var? Bunun kafası da harbi bir şampiyon olunca bir gitti geldi, bir şeyler oldu. Ulan Ali Başkan bir artık gidin ya. Bir bıktık artık, gidin lütfen be. Harbi yazıkla bak, şampiyonluk kaybedersin de içeride dışarıda 3 gol yemek ne demek ya? İyi de ben de Fener'e deplasmana 4 attım hem de 10 kişiyle. Abi lig biraz daha uzun olsaydı ben geçerdim diye düşünüyorum Galatasaray'ı. <laughs> Ha geçtim bak, şu an geçtin, ah geçtin. Deliye bak la. Şampiyon Galatasaray oğlum, bu büyüklük halis mi be? O zaman bekle bizi Şampiyonlar Ligi.